Evet, herkese merhabalar. Bugünkü konumuz ayrıcalıklı üye ve ayrıcalıklı üye yapmanın avantajları. Biliyorsunuz ben 18 yıldır Herbalife'in içerisindeyim. Ama hiçbir dönemde hiç bu kadar müşteri yapmanın, ayrıcalıklı üye yapmanın ya da daha doğrusu avantajlı üye yapmanın güzelliğini yaşamamıştık.
Biz bence otobandan gidelim.
Yeni başlayan arkadaşlarım bu konuda çok şanslılar. Şimdi bu eğitim, daha doğrusu bu anlatacağım şeyler distribütör arkadaşlarım için. Ayrıcalıklı üye yapmak adı üstünde ayrıcalıklı <laughs> yani bizim ayrıcalık verdiğimiz, işte bizim özel tuttuğumuz, her zaman takibimizde olan kişi anlamına geliyor. İşte bunu da şirket sistematik olarak bize bir fırsat olarak sundu. Şimdi ayrıcalıklı üye aynı iki şekilde Herbalife'de üye olabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bir tanesi distribütör olmak, yani üye paketini satın alıp %25 indirimle işe başlamak ya da indirimli ürünleri yemek, iki şekilde. Bir tanesi de ayrıcalıklı üye, yani ücretsiz şirkete bir ID numarası almak ve ne zaman isterseniz, ne zaman ihtiyaç duyduğunuzda ürünleri %15'ten başlayan indirim oranlarıyla %15, 25 ve 35 indirimle ürünleri alıp kullanmak gibi düşünebilirsiniz. Peki biz distribütörler neden ayrıcalıklı üye yapmalıyız? Birincisi, takibimiz altında şirkete bağlı olarak müşteri listesini oluşturacağı için bizim elimizin altında her zaman görüşebileceğimiz, her zaman takipte kolaylık sağlayan bir sistem olarak algılayın. Birinci şeyi bu. İkincisi, uzakta olan müşterilerimizi hani kargoyla uğraşmadan ürün alımlarını tedarik etme konusunda herhangi bir kurumla, farklı bir kurumla uğraşmadan direkt ID numarasıyla aynı bizlerin, distribütörlerin, şirketlerin ürün aldığı gibi onların da kendi ID'leriyle, yani Herbalife kimlik numaralarıyla şirketten ürün almalarını sağlamak ve bu inanılmaz bir kolaylık. Geçmişte bunun sıkıntısını çok yaşadık. Mesela sosyal medya, internet üzerinden reklam yoluyla çalışıyorduk ama her bir müşteriye bir kargoyla uğraşıyorduk. İşte bir sürü, yani bunu anlatamayacağım kadar sıkıntılar vardı ama direkt şu anda kişiyi ayrıcalıklı üye yapıyorsunuz, gerekli bilgilerini alıyorsunuz ve sisteme girdiğinden emin oluyorsunuz. Daha sonra da adım adım ona sipariş vermeyi öğretiyorsunuz ve iş artık sizin hani ürün tedarik konusundaki zahmetleriniz bitmiş oluyor. Kişi kendi şirkete siparişini veriyor ve aynı bize geldiği gibi şık kutularda, Herbalife'ın orijinal kutularında Ürünlerini de teslim almış oluyor. Hem işe daha ciddiyet katmış oluyor. Şirketle birebir de bağ kurmuş oluyor kişi. Şirketi daha yakından tanımış oluyor ve şirketin bir parçası olduğunu hissetmiş oluyor. Bu da çok değerli. Çünkü biliyorsunuz Herbalife'daki iş yapma ya da işe dahil ettiğimiz insanları bulma yollarından bir tanesi de ürün müşterilerinden, yani referanslardan distribütörlüğe geçiş ve dolayısıyla bizim ileride iş arkadaşlarımız olmasını sağlama. İşte bu konuda ayrıcalıklı üye muhteşem bir avantaj ve şirketin belirli sayfalarından ayrıcalıklı müşteri listelerimizi de çıkardığımızda onları yeri geldiğinde bazen hayatın karmaşası içerisinde unutabiliyoruz. Ama o listeler sürekli gözümüzün önünde olduğu için işte arıyoruz, takibini yapıyoruz. Ürün bırakan ya da henüz daha ayrıcalıklı üye olup ürünlerini sipariş vermeyen kişileri de oradan görüyoruz. Ürünleri sürekli kullanan kişileri de oradan görüyoruz. Ve dolayısıyla elimizin altında canlı bir listemiz olmuş oluyor. Onları da sıkı takip ettiğimizde hem onlar sonuç almaya başladığında hem etrafına da konuşmaya başlıyorlar ve ikinci bir avantajı da ayrıcalıklı üye de ayrıcalıklı üye yapabiliyor. Bu da çok değerli. Yani müşterimizin referansı, müşterimizin işte çevresi, ailesi başka bir yere gitmiyor. Müşterimiz de aynı zamanda müşteri yapabiliyor. Bu da çok değerli ve Herbalife işini kurmada işin %60'ı 70'i müşterilerden gelen iş sistemi oluşuyor ve dolayısıyla elimizde büyük bir hazine var, büyük bir iş aracı var, öyle diyelim. Ayrıcalıklı müşteri yapma mutlaka yapın. Aynı şekilde koruma anlamında da çok önemli ayrıcalıklı üye. Çünkü yaptığınız kişi, ayrıcalıklı üye yaptığınız kişi başka birinden ürün almayı da yapamıyor etik kural gereği. Zaten sizin distribütörünüz gibi sistemde bağlı kalıyor. Başkasının distribütörü olarak da çalışamaz. Belirli bir zaman sistemde kalması gerekiyor. O da ne kadar? 3 ay, 3 ay, 3 aylık bir süre içerisinde sizin müşteriniz olarak kalabiliyor. Ama aktif yapıyorsanız, yani sistemden ürün aldırıyorsanız bu tabii süreç daha da uzuyor. Mutlaka ayrıcalıklı üye yaptığınız kişiyi bir şampuan dahi olsa tavsiyem mutlaka bir adım attırıp bir sipariş verdirmeniz gerekiyor ki sizin ID'niz altında ürün tüketmeye, sizin ID'niz altında eğer işi düşünürse işi yapmaya karar versin. Teşekkür ediyorum. Bol ayrıcalıklı üye yapmanızı diliyorum.